Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Sen Çal Kapımı dizisi hakkında konuşacağım arkadaşlar. Hadi geçelim videomuza. Sen Çal Kapımı dizisinin sezon finali yapmasıyla Hande Erçel ve Kerem Bürsin Maldivler'de tatile gitmiş ve tatil pozlarıyla akılları başlardan almıştı. Maldivler tatilinden sonra ikili aşk iddialarını doğrulamış ve el ele görüntülenmişlerdi. Kerem Bürsin'le sevgili olduğunu duyuran Hande Erçel bir anda sosyal medyada en çok konuşulanlar arasına girmişti. Peki şimdi Hande Erçel nasıl bir düşüş yaşattı? Tahtını kime kaptırdı? Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Sizler bilgi hakkında neler düşünüyorsanız yorumlarımıza yazın ve biz de okuyup mutlu olalım. Hadi bay bay. Görüşmek üzere. Bay, hoşça kalın.